Osman için torun doğradım ben. Emniyete nasıl geldim gördün sen. Var mıydı pişmanlık? Konuşuyorsunuz arkamdan. Biliyorum. Torun nasıl doğranır? Torun nasıl bir torun? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. 14'ümde doğurdum. 32'ydim. Torunun oldu dediler. Hem huyu, hem yüzü. Tıpkı bana tecavüz eden adam. Çünkü onun da torunu. Torun işte öyle bir torun. Ne oldu?
Torun öyle bir torun ha?
Ya. Torun öyle bir torun. Kötü tohum. Pislik. Temizlendi. Ona acımadım. Buna hiç acımam. 14'ümde hayatım söndü benim. Bir tek ışığım oldu. O da Osman.
Ne bekliyorsun Ekrem? Girsene içeri.
Gireceğiz savcı bey şimdi.
Verin zerini. Doktor geldi.
Buradan kimseyi alamazsın Ekrem. Kapat o mazgalı. Bunun sahibi bulunmadan buradan kimse çıkmaz.
Jiletin sahibi benim abla. Ben yaptım. Herkes gördü.
Duydun mu?
Bağırdı bize. Hakaret etti, bana tokat attı. Dayanamadım. Oh olsun.
Aç kapıyı. Suçluyu bulduk, teslim ediyoruz.
Ben yaptım. Teslim, tamam.
Bunu da başka biri yamultmuş.
Gösteririm sana. Alın bunu! Al!
Ekrem. Tamam işte, itiraf etti. Al adamlarını git. Alın bunu da.
Bastır bunu. Revire götürelim.
Mahkumu odama getirin.
Biliyorum ne düşündüğünü. <laughs> O Tarık'ın burnunu o Cengiz kırmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Gerçi bilmiyorum tabii. Hiçbir şey bilmiyorum. Kaçmış baksana. Svetlana.
Bıktım artık. Hiçbirini duymak istemiyorum.
Susup dayanmak da bir yere kadar savcı bey. Hakaret etti, küfür etti. Dedim yeter be. Elin usu kaçmış, bu gelmiş bize bağırıyor. Baktım Zinet ablaya. Yok yani ben Zerrin'e baktım. Yürüdüm doğru üstüne.
Bak kızım. Birisi zorla yaptırdıysa söyle.
Niyeymiş? Ben kendim yapamaz mıyım? İlla başka birine yaptırması mı lazım bana? Bende yürek yok mu? Var. Mangal gibi hem de.
Kardeşinin ha. Sakat kardeşinin ayısı ha. Yok bir şey hı? Tamam sus. Ya ben dedim kendime, demedim mi? İnsan bu. Her şeyi yapar. Kandırır, yalan söyler. Sen de inanırsın işte. İnsan.
Giden gitti artık, bırak. Geçti gitti. Bırak artık.
İyi. Gitsin bakalım.
Aklım hep Elmas'ta. Dövmüşler midir çok?
Kim bilir?
Bana dediydi. Çıkmak istemiyorum ben dediydi. Yazık.
Belki de haklı. Ben de bilmiyorum. Çıksam ne yaparım?
Olur mu öyle abla? Dışarısıyla içerisi bir mi?
Olur mu tabii canım? Bir mi? Uyanık olan kaçtı gitti.
Kim o?
Ukraynalı kuryenin esrarengiz firarı. Fiyakalı başlık olmuş. Çocuk bakıcısı elmas kaçakçısı çıkmış. Görüyor musun şu işi? Allah Allah. Artık geride kalanlar enayiliğine doymasın. Ama ben dikkat dedim. Dinletemedim.
Sen kimsin ya dikkat diyecek?
Aliye. Ses istemiyorum sabah sabah.
O ağzını bir daha aç. Seni elimden alamayacaklar.
Ses, bakış. Hiçbir şey istemiyorum.
Zerrin Hanım hastanede. İyileşiyor. İyileşecek. Ona yapılan sizi yıldırmasın. Tam tersine üstüne üstüne gideceksiniz.
Can güvenliğimiz yokken neyin üstüne nasıl gideceğiz Ekrem Bey?
Amirle nasıl konuşma bu? Ha? Cevap ver!
Cengiz Bey haklı efendim.
Cengiz Bey'in devri bitti. O öğretememiş size amirle nasıl konuşulur. Ama ben hem ona hem size öğreteceğim. Burada amir benim.